Geveze Ahmet'in tanıklığının dava için bir önemi yok de. Zaten bizim yeni tanığımız hadisenin muhteviyatını ortaya koyuyor de. Duruşma ertelenmesin.
Nihan Hanım geldiler zaten. Gördüm kendisini. Ben de o da rahmetli Süleyman Bey için canımızı dişimize takacağız.
Adaletin terazisi hiç şaşmasın savcı bey. Gayemiz bu olsun.
Bilmukabele savcı bey.
Geveze Ahmet dosya için ziyadesiyle mühim bir tanık. O yüzden sağlık durumunu bekleyeceğiz. Ben diğer hakimlerle de görüştüm, onlar da benimle aynı fikirde. Savcı beyle de görüşeceğim. Duruşmayı bir hafta kadar ertelemeyi düşünüyorum.
En doğrusunu düşünmüşsün.
Salih, ben silah seslerini duyduğumda beynimden vurulmuşa döndüm. Sen dışarıdasın. Silahlar ardı ardına patlıyor. Dışarı çıkıp seni görene kadar dakikalar yıl oldu kalbimde sanki.
Feride, adliyedeyiz. Sonra kızıyorsun bana.
Şu an hiçbir şey umurumda değil. Biraz önce dışarıda bir adam vuruldu. O biz de olabilirdik. Hayat çok kısa.
Rahatsız etmedim değil mi hakim hanım?
Yo, rica ederim. Ben de sizi bekliyordum. Ziya ve Erdoğan hakimlerle görüştük. Geveze Ahmet tanıklık edemeyeceği için biz duruşmayı erteleyelim diyoruz.
Sakın Feride Hanım. Duruşma muhakkak görülmeli. Zira Geveze Ahmet mühim bir tanık da değil. Olayla esasen yakinen bir alakası da yok. Asıl benim mahkeme heyetine aktaracaklarım çok önemli.
Yeni bir kanıt mı bulundu?
Hayır, tanık bulundu. Rahmetli Süleyman Bey'in katledilmesindeki bütün esrarı aydınlatabilecek bir tanık. Tanığımız sayesinde cinayetin sebebini de öğrenebileceksiniz. Nazif Kara'nın neden Süleyman Yılmaz'ı öldürdüğünü.
Nedenmiş? Şimdi öğrenemez miyiz?
Salih Bey, Hüseyin Bey mahkemede aktaracak bu bilgileri. O zaman mübaşire ve kaleme haber verilsin, duruşma görülecek.
Tabii.
Buyurun savcı bey.
Feride, müsait misin, gelebilir miyim?
Tabii buyur.
Resmen şoktayım Feride. Aklımıza neler neler geldi. Hadiseyi açıklayabilmek için nerelere daldık? Mamafi bu. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Yani düşünsene. Biri bana böyle böyle dese, yani yok artık derdim. Neyse. Her şerden bir hayır çıkar diye boşuna dememişler. Başından beri rahmetli Süleyman Bey'e ne kadar düşkün olsan da, onu bir ağabey gibi sevsen de hep adaletli olmak istedin. Seni çok takdir ettim Feride. Nazif Kara neden işledi bu cinayeti, bunu bulmamız gerek dedin. Davayı adeta kendi davan haline getirdin, çok da iyi yapmışsın. Bak, sebep bulundu. Artık Nazif Kara'yı için rahat asabilirsin. Hayat boyu da vicdan azabı çekmezsin. Adalet yerini bulur.
Turgut, senin için de bir sakıncası yoksa ben Salih Bey'i çağırmak istiyorum. Mütalaamıza hep beraber devam ederiz.
Bakıyorum da aranız düzelmiş. Oysa babanın davetine iştirak etmediğinde ne kadar da rencide olmuştun, nasıl da kalbin kırılmıştı. Feride, o Salih denen adama fazla müsamaha gösteriyorsun. Sen kendinin kıymetini bilmiyorsun. Ne güzel ellerin var. Bu ellerinin, bu güzel ellerinin kıymetini bilmiyorsun. Bilsen, senin yanında olmayan adama o ellerini uzatır mısın?
Turgut, sen nişanlısın. Artık yalnızca Serra'nın saadetini düşün. Benimkini de bana bırak, olur mu?
Ben yıllarca süren ahbaplığımız için söylemiştim. Feride, asla seni kızdırmak ve incitmek istemedim. Hülasa inanıyorum ki kimin senin iyiliğini istediğini bir gün anlayacaksın.